Sen bir, sen bir seviyorsun dans etmeyi.
Ya hep ona yıllardır.
Vallahi.
Bebekliğimden beri seni izlerim abi.
Bak şimdi.
Ee, hep öykünmüşümdür.
Ayaktayım. Şuradan şöyle bir tane. Hayır bir de şey gerçekten de e, belki bilmiyorsunuzdur daha önce konuştuk ama e, sevgili Onur Atilla yıllar önce Beyaz Show stüdyosunda ışıkçı olarak çalışmış.
Bunları hep ben taktım.
Gerçekten de.
<laughs> Evet.
Ne güzel.
E, hepinizin, hepinizin belki ufak tefek anıları vardır. İşte bak İrem de geldiğinde kaç sene, iki sene önce, üç sene önce programa evet. geldiğinde o da söylemişti. Küçükken bana aşıkmış ve benimle ilgili bir günlük tutmuş. O günlüğü, o günlüğü getirmişti.
Vardı, Evet, tabii, tabii.
Ama o zaman herkes küçüktü.
Hala ayakta.
Ve herkes de aşıktı.
Boy şakası yapma.
O zaman herkes küçüktü ama herkes büyüdü. Sen hala.
Ay.
Beyaz.
Kaşındı, kaşındı.
Beyaz.
Ayşen Gruda esprisine it şey olarak Yani, ithafen.
İthafen.
Evet.
Beyaz, ben de ilk ya da ikinciydi galiba katıldığımda Müslüm Baba ile beraber konuk olmuştuk.
ya Rahmetli, evet.
Nur içinde yatsın, buradan ona selam olsun. Ee, çok şanslıymışım. Şimdi hani daha iyi anlıyorum. Sen çok iyi hatırlayacaksın. Ben sana bir su falı bakacağım dedi. Hatırlayan yoktur herhalde. Var mıdır bilmiyorum ama. Beyaz da hemen heyecanla şöyle bir su getirdi bir kova. Çok sevdiği için beni. Dedi ki şimdi sana fal bakıyorum dedi. Senin bir sevgilin var. O zaman da bir flörtüm vardı. Şimdi tam şey yapamadım. <laughs> ee, dedi ki bunun baş harfi dedi S. Yok efendim estağfurullah dedim. S, S değil mi Beyaz falan diyor. Yok efendim inanın S dedi. Aa dedi U gördüm falan dedi. Efendim hani gerçekten değil dedim. Onu da kırmak istemem. Hem hürmetim var hem de niçin itiraz edeyim. Aa dedi bir de A var dedi. Şimdi ben birleştiriyorum su, su.
Suellen.
Ondan sonra bir de T var. Bir de T var dedi. Senin dedi Suat diye bir sevgilin vardı. Yok efendim estağfurullah hani ya estağfurullah da niye estağfurullah diyorsam işte. Ee, yok dedim öyle biri yok dedim.
Suat kim, Kim?
Bak dedi burada görüyorum dedi. Bütün şeyi başından aşağı döktü, hatırlıyorsun.
Evet o işte o dönem espriler öyleydi.
Gerçekten. Ve ben sırılsıklam yani inanın ya gerçekten ne yapacağımı bilemedim ya. Aldı.
At mı yazmış oraya yani?
Evet Bak dedi su at dedi.
Su at.
Haydi bakalım kızım hayırlı olsun dedi. Sen bütün başımdan aşağı suyu ben sular içerisinde beyaz zevkten beş bin köşe.
İşte o dönem öyleydi.
İstersen anılarını yad edebiliriz.
Hatırlar mısın?
Hatırlamadım, unutmuşum ben.
Ben Ben unutamazdım yani.
Hatırlattığın da iyi oldu gerçekten.
Benim için önemliydi.
Şimdi de Tokat diye bir ee, bir şey geliyor şu anda da. Peki e, konuklarımızın bunları biliyor musunuzları var. Hemen onlara biraz bakalım. Onur buldu. Boks yapıyor musunuz hocam?
Ha biraz yapıyorum abi.
Zaten biraz yapabilirsiniz.
Çok büyük bir şey beklemiyoruz yani.
Eldivenleri ayağıma giydim.
Abim benim. Yürü be.
Ha, güzel değil mi? Buradan gideyim ben böyle. Çok güzel bağlama çalıyor. Utandığında lanet birisi oluyor musun? Utandığında. Çıtır adında bir muhabbet kuşum varmış.
Evet.
Seninle ilgili gelen bilgiler bu kadar.
Evet. Muhabbet kuşu ve boks mu?
Muhabbet kuşu boks. Evet.
Muhabbet
Arkadaşlar Tanı arkadaşlar.
Utandığında da lanet birisiymiş. Özge Borak ekstrem sporlara meraklıdır. Dalgıçlık brövesi var. Eğitmen lisansı da var. Aşırı düzen hastası.
Eğitmen lisansı demeyelim ona. Ee, kurtarıcı dalıcıyım henüz. Eğitmen olmadım.
Kurtarıcı dalıcı.
Evet yani bir e, acil bir durumda kurtarma operasyonunda görev alabilirim.
Başka var mı aranızda dalan herhangi birisi?
Yok.
Siz dalıyor musunuz?
Hayır.
Evet, eşim dalış eğitmeni.
Eşiniz dalış eğitmeni.
Evet. İstanbul Akvaryum'da e, köpek balıklarıyla her gün.
Um,
Köpek balığı besleyen bir eşim var.
Ya önümüzdeki hafta ben öderim bunun parasını.
<laughs>
Zaten artık kanal benden alıyor. Sıkıntı yok yani. Kendisi vermiyor. Çok teşekkür ederim. Başka eşinin çalıştığı, sevgilisinin çalıştığı yerleri. Vallahi rahat olun çocuklar. Banka ismi.
Yani
Rahat rahat. Söyleyin yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Orada aslında mevzu e, köpek balığıydı. Benim öyle bir sürçülisan oldu da.
Adam köpek balığı besliyor.
köpek balığı ile eliyle besleyen
İşte köpek balığına gelemeden ee, Oraya gidemedik.
Öyle oldu yani.
O şaka söylüyorum canım.
Ama elimin kiri ha.
Aşırı düzene de gelirsek
<laughs> Ama ne olacak elimin kiri.
Ama Ne aşırı düzene gelirsek?
Yani hastalık seviyesinde değil ama düzenli bir insanımdır. Yani tatile giderken bile evi düzenli bırakırım, döndüğümde temiz ve düzenli bulmak için.
En takıntılınız zaten benim bildiğim Alper Kul. Alper be, bir fil taklit daha yapsana bize be.
Abi.
Vallahi.
Ama yeni Kenya'dan döndü. Daha farklı hayvanlar var artık, değil mi?
Hayvan sesi araştırmaya gittim değil mi?
Abi ben niye atlamışım oraları? Gerçekten çok acayip hayvan seslerini çıkartıyor. Öyle bir durum mu var?
Sorma abi.
Evet, evet.
Ne abi mesela neler var?
yapsın abi.
Ördek ördek yapıyor.
Abi ama bu kırk yaşına girdim artık. kırk yaşında da hayvan taklidiyle gitmeyeyim.
Ne var?
Abi fil var, zevke gelmiş ördek var.
Hindi var, hindi.
Ay, ay, ay sonunu zor getiren fok var. Hani taksidi gelmiş ama parası yok.
Ya
Mesela
Onu yap, onu yap.
ay sonu zor
Bir yapsana Allah aşkına. Bir ay sonunu zor
Mesela
Yap, yap onu
getiren fok taklidi yapsana.
Taksidin gelmiş ama paran yok. Ee, öde.
Fok.
Ve Fox'un.
Fok.
Yok, yok, yok.
Birkaç tane yapınca komik oluyor.
Bence komik.
Abi.
Ördeği neyle yaptın? Hadi, hadi vur şu zile be.
Keyifli ördek yapsın.
Abi bunlar zil ötesi. Bunlar zilden önceden var.
Çok keyifli ördek var.
Evet, evet, ördek, ördek.
Çok keyifli ördek, yap abi. Çok keyifli ördek.
Keyfe gelen ördek var da neyse.
Yap geç oldu
Yayının izin verdiği kadarıyla yapayım.
Bitmedi, bitmedi. Bitmedi.
Yayın, yayınımız buraya kadar izin verdi. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar Alper Kul'a.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.